Hoş geldiniz.
Cihan, Hançer. Bir durun ya. Neler görüyorum böyle. Siz barıştınız mı?
Hem de ayrılmamak üzere.
Oh be. Gerçekten yani çok sevindim ikinizin adına.
Sağ ol Engin.
Güzel haber dediğim budur. Ayrıca diğer güzel haberi de duydum. Amca oluyormuşum.
Evet.
İkinizin adına da gerçekten çok mutluyum ya şu an. Güzel bir gün.
Engin sağ ol.
Sağ ol Engin.
Ama şu mahkeme işini halletmemiz lazım. Hiçbir sorun ve pürüz istemiyorum. Her şey hazır değil mi?
Hazır hazır. Hiçbir problem yok. Sadece şu iki tane evrak imzalandı mı pürüzsüz bir şekilde bitecek abi. Sen merak etme.
Kalem var mı üstünde?
Var var. Al. Sağ taraf.
Al bakalım.
Tamamdır.
Yarın mahkemeden sonra yepyeni bir hayata başlayacağız.
Evet. Artık öyle olsun ya Cihan. Değil mi? Ayrıca şu olaylar geçsin. Yani bu kadar güzel haber almışken bunu böyle geçiştirmeyelim. Yani şöyle ortam sakinleşsin. Bir akşam çok güzel bir yemek yiyelim. Ne dersiniz?
Tamam.
Kesinlikle.
Tamam. Yemekler benden. Odamdayım.
Görüşürüz.
Hançer, gel otur sen de artık ayakta dikilme, hadi gel.
Bitti mi? Kurtulduk mu o yılandan?
O iş iptal.
Nasıl ya? Halam mı aradı? Bağışladın mı hançerle karnındaki veledi?
Sen biliyor muydun yoksa?
Evet biliyordum. Halam 40 kere aradı beni sana söyleyeyim diye. Bilerek söylemedim.
Lan sen nasıl bir manyaksın ya? Ya yapsaydım? Halanla beni iyice düşman mı edeceksin sen?
Bu benim için tek fırsattı. İntikamımı almak için.
Ulan benim de o paraya konmak için tek fırsatımdı. Halan söz verdi. Cihan hiçbir şey bilmeyecek. Bizim düzenimizin değişen hiçbir yanı olmayacak.
Sen yine Cihan'ın büyük çocuğunun annesi olacaksın.
Sen de halama inandın mı yani? Gerçek torununu kucağına alınca satacak bize.
Ulan yarın mahkeme var. Biz paramızı alıp piyasadan çekileceğiz. Kim ne yaparsa yapsın. Bizim umurumuzda değil artık.
Ya o kız kendi kanından canından bir çocuk verdi Cihan'a. Ben yapamadım. Bari en azından o sünepeden intikamımı alsaydım.
Lan başlatma şimdi intikamından. Kızım, biz o paraları avucumuza aldık mı? Onların sıcaklığıyla bunların hiçbirinin önemi kalmayacak.
Ya ama baba, onların mutlu olmasına izin mi vereceğiz?
Beyza, yeter. Kapat artık bu konuyu. Yarınki mahkemeden sonra ne Cihan'ın ne o kızın adını bile duymak istemiyorum. Anladın mı beni? Yeter ya.
Sen istediğin kadar konuş baba. Benim için bu konu kapanmadı. Zamanı gelince o kızdan öyle bir intikamımı alacağım ki.
Aa Muhammed.
Engin nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Tam da bir duruşmadan çıkıyordum, gidiyorum.
Ha, öyle mi?
Sen ne yapıyorsun?
Geçmiş olsun. Bizim de bir duruşmamız var işte. Onun için geldik. İşler güçler aynı şekilde devam. Mustafa Bey'in yanına uzun zamandır gelemiyorum. Yakın zamanda uğrayacağım. Selamı söyle lütfen.
Tabii tabii iletirim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Davalı Cihan Develioğlu. Davacı Beyza Develioğlu. Duruşma salonuna.
Tarafların müşterek çocuğu Cihan Gurur Develioğlu'nun velayeti aldıkları ortak karar doğrultusunda baba Cihan Develioğlu'nda kalacaktır. Davalı Cihan Develioğlu, davacı Beyza Develioğlu'na boşanmanın kesinleştiği tarih itibariyle anlaşma uyarınca vaat ettiği mal varlığını devretmeyi kabul ve beyan etmiştir.
Tekrar soruyorum. Velayetin baba Cihan Develioğlu'nda kalmasına bir itirazınız var mı?
Yok hakim bey.
Siz Cihan Develioğlu, Beyza Develioğlu'na beyan ettiğiniz maddi tazminatı verme konusunda kararlı mısınız?
Evet hakim bey.
Karar. Beyza Develioğlu ve Cihan Develioğlu'nun anlaşmalı şekilde boşanmalarına, çocuğun velayetinin Cihan Develioğlu'nda kalmasına karar verilmiştir.
Hem bu işin de bir raconu var değil mi yani?
Bey dedik diye sen bizi yanlış anladın galiba. Raconu senden mi öğreneceğim dayı?
Yok. Öğrenmek değil de istediğiniz para çok. Yani bu işin de bir ölçüsü, bir adabı var canım.
Gösteririm o zaman sana bizim adabımızı.
Ne oluyor gençler? Adap dedik yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.